Merhaba gençler. Bugün Osmanlı yükselme dönemini anlatacağız. Ve yükselme dendiğinde akla kim gelir? Tabii ki Fatih Sultan Mehmet. Yani ikinci Mehmet. Peki ikinci Mehmet dendiğinde ilk olayımız nedir? İstanbul'un fethi. Uzun uzadıya anlatmayacağım. Bilmeniz gerekenleri vereceğim. Fatih Sultan Mehmet tahta çıktıktan sonra ilk aklına gelen şey İstanbul'un fethiydi. Ve bunu yapmak için ciddi anlamda bir buçuk sene hazırlandı. Hatta hiç sefer hazırlığı bile yapmamıştı başka yerlere. Hatta bundan dolayı halk tarafından korkak padişah adı verilmişti. Ama o bütün plan programını saklamıştı. Ve en sonunda istediği şeyi yaptı. Tarihler bin dört yüz elli üçü gösterdiğinde İstanbul fethedilmişti. Ve artık Osmanlı Devleti Osmanlı İmparatorluğu oldu. Bu bizim için çok büyük bir olaydı. Peki Fatih sadece İstanbul'u fethetti? Hayır tabii ki. Yaptığı bir sürü olay vardı. Ama İstanbul'un fethiyle alakalı bilmeniz gereken diğer olay nedir derseniz de bir çağ açıldı, bir çağ kapandı. Orta çağ kapandı. Açılan çağ nedir? Yeni çağdır arkadaşlar. Peki arkasından ne geldi? Trabzon Pontus Rum İmparatorluğu alındı. Pontus Rum İmparatorluğu neydi? Hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Bizans İmparatorluğu yıkıldıktan sonra ikiye ayrılmıştı. Belli bir kısmı İznik'te, belli bir kısmı da Trabzon'da iki tane imparatorluk kurmuştu. İşte Bizans'ın devamı olan Trabzon Pontus Rum. Bazı kaynaklar Pantus Rum adını da vermiştir. O devleti ele geçirdi ve Trabzon'da artık Osmanlı toprağı olmuştu. Hemen arkasından ne oldu? Kırım alındı ki Kırım Osmanlı açısından çok önemli bir yeri vardı. Kırım'ın alınmasıyla beraber Karadeniz'de artık tamamen Osmanlı hakimiyeti oldu. Karadeniz sularında Osmanlı gemileri artık süzülüyordu. Arkasından ne oldu? İstanbul'un fethi için Rumeli Hisarı yapılmıştı ki hala günümüzde de vardır. Çok önemli bir mimari yapıdır arkadaşlar. İstanbul başkent oldu ve İstanbul'un başkent olmasından sonra İstanbul'a yeni bir saray yapılması gerekiyordu. Topkapı Sarayı. Başkentler içinde, saraylar içinde en uzun süre saray sisteminde en uzun süre geçerli olan saray Topkapı Sarayı olarak bilinir. Aynı zamanda bununla beraber Kilitbahir Kalesi de ele geçirilmiş oldu. Hemen arkasından bilmeniz gereken başka bir şey daha. İstanbul'da Enderun Mektebi açıldı arkadaşlar. Peki Enderun Mektebi ne işe yarar? Devlet memuru yetiştirmek amacıyla açılmış bir okuldur. İlk olarak aslında açılması ikinci Murat zamanında Edirne'de açılmıştı. Ama daha sonra İstanbul'un başkent yapılmasından sonra çok daha e, ayrıntılı bir okul açıldı ve burada bürokrasiye ve eğitime verilen önemin göstergesiydi. Arkasından Osmanlı'da bir kanundu. Kanunname-i Ali Osman. Türkçesi kardeş katli vaciptir diyordu Fatih. Peki neden böyle bir şey dedi?
Devletin devamı için insan yeri geldiğinde kardeşini de öldürmeli diyordu. Çünkü önemli olan devlettir diyordu. Merkezi otoriteyi sağlamak için Osmanlı tarihinde ilk defa kanun çıkarttı Fatih. Ve ilk altın para bastırıldı. Peki ilk altın paranın adı nedir? Sikkedir. Bunu bazı kaynaklar hasene olarak da bilir. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Peki Fatih'ten sonra arka, arkadan kim geliyor? İkinci Bayezid. Bayezid'le ilgili ne bileceğiz? Lakabıyla başlayabiliriz. Kendisine Sofu Bayezid adı verilir. Peki ilk bilmeniz gereken olay nedir dersek Cem Sultan. Öyle bir olaydı ki Cem Sultan devletin bu dönemde sefer yapmasına bile engel olmuştu. O yüzden ikinci Bayezid'le ilgili yorumlar şudur. Yükselme dönemi içinde duraklama döneminin yaşatıldığı padişahtır. Peki Cem Sultan kimdir? Cem Sultan Fatih Sultan Mehmet'in küçük oğludur. Ve Fatih öldükten sonra ikinci Bayezid ile Cem Sultan arasında taht kavgaları başlamıştı. Ama Bayezid tahta çıkmıştı. Cem Sultan bunu kabul etmemişti ve ilk olarak Konya'ya sığınmıştı. Karamanoğullarına sığınmıştı. Daha sonra Mısır'a gitmişti, Memlüklere sığınmıştı. Daha sonra oradan Malta'ya, Malta'dan Rodos Şövalyelerinden yardım istedi. Ve olay en sona Vatikan'a döndü. Ve Vatikan'da Cem Sultan hayatını kaybetti. on bir on iki yıllık bir serüvendi bu. Cem Sultan olayı gerçekten de Osmanlı Devleti içinde bir iç sorunken dış sorun haline gelen ilk olay olmasıyla bilinir. Bir daha söylüyorum, bir iç sorunken dış sorun haline gelen ilk olaydır. Arkasından bir isyan daha vardı. Şahkulu isyanıydı. Osmanlı tarihindeki ilk Şii kökenli isyandı. İran'dan destek gelmişti. Sasa, e, Safeviler destek vermişti ve isyan büyümeden bir şekilde söndürüldü. Ve Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik olarak bilinir. Karamanoğulları bu dönemde Osmanlı toprağı oldu. Beylikler gelmişken bir tekrar etmek istiyorum. Öğrencilerim bunu sürekli bilir zaten. Osmanlı'ya katılan ilk beylik kimdir dersek ne diyeceğiz? Karesioğulları diyeceğiz. Parayla aldığımız ilk beylik kimdir dersek ne diyeceğiz? Hamitoğulları. Çeyiz yoluyla aldığımız ilk beylik kimdir dersek Germiyanoğulları. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik kimdir dersek de cevap Karamanoğulları olacak. Bunu unutmuyoruz. Merkezi otoritenin bir kısmı da sağlanmıştır. Ama ne oldu? Bayezid dönemi sallantılı bir dönemdi demiştik ve oğlu tarafından, birinci Selim tarafından tahttan indirilmişti. Ve Bayezid dönemi de böylece sona ermişti. Daha sonra birinci Selim, Yavuz Sultan Selim, Osmanlı tarihinin en güçlü padişahlarından biriydi. Evet, tahta sadece sekiz sene kaldı ama ünlü tarihçiler şöyle der. sekiz sene tahta kaldı, seksen yıllık iş yaptı derler. Peki neler yaptı? Yeniçerilerin desteğiyle tahta çıkan ilk padişah olarak bilinirdi. Ve bir isyan çıkmıştı. Bozoklu Celal isyanı bastırdı. Osmanlı tarihinde Celali isyanlarının ilk başladığı dönem olarak bilinir bu dönem. İlk tarafından, ilk e, Bozoklu Celal tarafından başladığından dolayı bu isim verilmiştir. Ve geldik Az önce beyliklerden bahsederken Osmanlı'ya katılan son beylik kimdir? Dulkadiroğulları'dır. Hangi savaşta Osmanlı'ya katılmıştır? Turnadağ Savaşı'yla. Direkt sınav sorusu. Hangi savaşta Anadolu siyasi birliği kesin olarak sağlandı? Cevap Turnadağ Savaşı'dır. Dulkadiroğulları resmen bize katılmıştır. Ve Yavuz'un asıl büyük olayına geldik arkadaşlar. Mısır Seferi. Adam Mısır'a gidiyor ve Mısır'daki en güçlü devlet vardı. Memlükler, namı diğer kölemenler. Kendilerini Allah'ın kölesi olarak görüyorlar. Hatta bunlardan dolayı da kendileri küpe takıyorlardı erkekleri. Bu işaretle onların bir Allah'ın kölesi olduklarına dair bir işaret olarak bilinirdi. Ve savaşlar yapılıyor. Bir tarafta Mercidabık, diğer tarafta Ridaniye. Ve Osmanlı büyük bir destan yazıyor. Savaşı kazanıyoruz ve en önemli olayını söylüyoruz. Halifelik Osmanlı'ya katıldı. Baharat yolu Osmanlı'nın eline geçti. Peki halifeliğin bize geçmesiyle Osmanlı artık nasıl bir devlet haline geldi dersek cevabımız çok basit. Teokratik, yani dini kurallarla yönetilen devlet modelidir. Hangi padişah döneminde? Yavuz Sultan Selim döneminde. Hangi savaşlarla? Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Osmanlı teokratik devlet oldu. Ve İran hangi savaşlar tamamen ele geçirildi dersek de bin beş yüz on dörtte yapılan Çaldıran Savaşı diyeceğiz. Hemen arkasından birinci Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman, Muhteşem Süleyman. Osmanlı tarihinde en uzun süre tahta kalmış padişah. Tamı tamına kırk altı sene tahta kaldı. Ve Osmanlı'nın gelmiş geçmiş en parlak hükümdarı. Ciddi anlamda büyük başarıları var. Ama tahta çıktığında bazı isyanlarla uğraşmak zorunda kaldı. Neydi bu isyanlar? Kalenderoğlu, Baba Zünnun, Canberdi Gazali ve Ahmet Paşa isyanları. İsyanların hepsini de bastırdı. Sert önlemler alması gerekiyordu. Peki isyanların bastırılmasıyla beraber ne olmuş oldu? Merkezi otorite kesin olarak sağlanmış oldu. Ve Fransa ilk defa kapitülasyon verdi. Şimdi siz soracaksınız, hocam bu kadar güçlü bir devletsek niye kapitülasyon veriyoruz? Kanuni çok zeki bir adamdı ve bunun bir sebebi vardı. Osmanlı'ya karşı bir Haçlı Birliği kurulacaktı. İngiltere'si, Fransa'sı, Almanya'sı, İtalya'sı hepsi bize birleşecekti. Ve bizi yıkmak istiyorlardı. Ama ilk defa Fransa'ya kapitülasyon verdik ve karşılığında da Fransa'yı yanımıza çektik. Peki neden kapitülasyon verdik dersek de Osmanlı'ya karşı oluşacak olan Haçlı Birliği'ne engel olmak amacıyla yapıldı. Bunu unutmuyoruz. Ve geldik meşhur savaşımıza. Preveze Deniz Savaşı. Baş başımıza kim vardı? Barbaros Hayrettin Paşa. Çok ünlü bir hükü-, çok ünlü bir komutandı kendisi. Denizlerin Fatihi olarak bilinir ve biz Haçlara karşı büyük bir başarı elde ettik. Haçların başında da Andrea Doria vardı. Osmanlı Savaşı kazandı. Akdeniz resmen Türk Gölü olma özelliği kazandı.
Bu dönemde neler alındı? Macaristan alındı, Cezayir alındı, Trablusgarp, Belgrad, Rodos, Nahçıvan, Bağdat fethedilmişti. Ve bir savaş yapılmıştı. Mohaç Meydan Savaşı. Dünya tarihinde en kısa süren savaşlardan biri olarak bilinirdi. Avusturya Macaristan'a karşı yapıldı ve bu savaşlar sonucunda da bu savaşlar sonucunda da Macaristan Osmanlı toprağı oldu. Bilmeniz gereken bir özellik daha var. İstanbul Anlaşması. İstanbul Anlaşması'nın ne özelliği vardı? Bunu sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Avusturya Macaristan Kralı Osmanlı Padişahı ile yani Kanuni ile görüşmek istedi. Hatta günlerce görüşmek için izin istedi ve en sonunda görüşme fırsatı buldu. Kanuni Sultan Süleyman anlaşmanın ilk maddesini ben belirliyorum dedi. Sadrazamını çağırdı İbrahim Paşa'yı ve İbrahim Paşa ile karşılıklı yüzle konuştu. Dedi ki İbrahim Paşa, sen bundan sonra Avusturya Macaristan Kralı'na denksin dedi. Ve Avusturya Macaristan Kralı Osmanlı ikinci adamına denk sayıldı. Ve cihan alemde Sultan Süleyman'a kimse denk olamaz dedi. Yani bu anlaşma İstanbul Anlaşması ki diğeri de İbrahim Paşa Anlaşması'dır. Osmanlı Avrupa'nın en büyük imparatorluğu haline gelmiştir. Bilmeniz gereken bir anlaşmamız daha vardır. Amasya Anlaşması. İlk Osmanlı-İran Anlaşması olarak tarihe geçmiştir. Ve geldik İkinci Selim, Sarı Selim. Babasının vezirini yapan bir kişi vardı. Sokollu, yani Sokullu Mehmet Paşa olarak da bilinir kendisi. Sokullu Mehmet Paşa'nın şöyle bir özelliği vardır. Birinci Süleyman'a, ikinci Selim'e ve üçüncü Murat'a sadrazamlık yapan tek kişidir. Ve o dönemde ülkenin kontrolü tamamen Sokullu'nun elindeydi. Sultan Selim pek işlere karışan biri değildi. Bu dönemde neler yapıldı? Kıbrıs alındı, Sakız Adası alındı, Tunus alındı. Sınırlar Orta Avrupa'ya kadar ilerledi. Hatta bu dönemde Mimar Sinan tarafından da meşhur Selimiye Camii bu dönemde inşa edildi. İkinci Selim'le ilgili ekstradan bir bilgi vereceğim. Ordunun başında sefere çıkmayan ilk padişah olarak tarihe geçmiştir arkadaşlar. Bir daha söylüyorum, ordunun başında sefere çıkmayan ilk padişahtır. Ve geldik yükselmenin son padişahına. Kanuni'nin torunu ikinci Selim'in oğlu üçüncü Murat. Osmanlı tarihindeki en büyük devalüasyon bu dönemde gerçekleşti arkadaşlar. Ama aynı zamanda en geniş sınırlara ulaştığımız, doğuda en geniş sınırlaştığımız anlaşmalar da bu dönemde yapıldı. Peki neydi bu anlaşma? Hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Doğuda en geniş sınırlaştığımız anlaşma nedir dersek ne diyeceğiz? Prut Anlaşması diyeceğiz. Ve bu dönemde Fas ele geçirildi. Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümünden sonra da Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümünden sonra da bu dönem sona erdi ve üçüncü Murat dönemi resmen bitmiş oldu. Yükselme dönemini özet geçtik arkadaşlar bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.